Herkese merhabalar. Bugün İstanbul özelinde size en güvendiğim çifteyi paylaşmak istedim. Kendim de iştirak edeceğim bu çifteye ve bu iki atı da birinci altılı ganyan özelinde banko olarak oynayacağım. Kim bu isimler? Günün ikinci koşusunda 4 numaralı Pythagorean Teori ile başlayayım. Özellikle çim piste çıkmasını bekliyordum bu ismin ve uygun bir grupta çim piste çıkmış. İlgilileri bence çok iyi bir yarış seçmiş. Eastern Pilot'ın süratlendireceği yarışta Torok temsilcisi olan Pythagorean Theory dışarıya çıkıp bunları bence kolay geçecektir. Benim ilk bankom. Günün üçüncü koşusunda da son yarışında Ömür'ün oğluna geçilse de bugün için önde aslında bir sürat olacağı için İnebolu'nda 2 numara İnebolu'nda günün üçüncü koşusunu kazanmasını bekliyorum. Çünkü Ulu Arat var. Hemen arkasına yatacak olan bir Sampman var. Viraj dönüldüğünde yarış kesinlikle sürate binecektir. Ve İnebolu da bu iki atı avlayarak yarışı kazanmayı başaracaktır. Çift verir bilmiyorum ama ben bu çifte iştirak edeceğim. 2 lira, 3 lira, 4 lira da olsa benim için tutmuş bir çifte Pythagorean Theory ve İnebolu benim yarın gün özelinde en güvendiğim isimler. Herkese bol şanslar.